E tabi bugün ortalık acayip. Allah Celle Celaluhu Nur suresi on dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki Estaizu billah. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişete fillezîne âmenû. İman edenlerin arasında fuhşiyatın, çirkin işlerin, ahlaksızlığın yayılmasını seve, yayılmasını seven kimseler var ki lehum azâbun elîmun fid-dünya vel âhire. Allah dünyada da ahirette de onlara can yakıcı bir azap hazırlamıştır. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. O yüzden Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şeyin üzerine yasak çizgisini çizdi mi sen anlasan da anlamasan da, kafana yatsa da yatmasa da onu kabul edeceksin. Kabul edeceğiz. Ondan sonrası artık imani bir mesele. Kabul etmezsek insan dininden imanından olur. Neuzübillah. Evet, yine bu hadis-i şerif bize ne anlatıyor? Bir erkek bir erkeğin, bir kadın da bir kadının göbekle diz kapağı arasına bakamaz, yasaktır. Ancak evin içerisinde olduğu zaman mahremlerine karşı iş değişiyor, değil mi? Erkek bile olsa kadın evin içinde iş yaparken açılacak yerleri var, değil mi? Şimdi mesela temizlik yapıyor kadın. E kollarını ne yapıyor? Sıyırabiliyor. Aa, mahremi var, abisi var, dayısı var, amcası, babası olabilir. Ya işte sıcak oluyor, başörtüsü çıkartabilir temizlik yaparken, değil mi? Yani e, evin içerisindeki mahremlerle avret mahalli ayrıdır, dışarıdaki insanlarla ayrıdır. Dışarıdakilere karşı kadının bütün bedeni avrettir. Her yeri avret kadının. Bir erkek bir kadının hiçbir yerine bakamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi, İbni Huzeyme, İbni Hibban rivayet etmiş. El mer'atu avratun. Kadın avrattır. Değil mi? Avrat diyoruz değil mi? Eskiden öyle deniyordu. Avrat deniyordu. Şimdi avrat dedim mi kabalık kabul ediliyor. Avret diyoruz ya, avret. Yani kadın örtülmesi, setredilmesi, korunması gerekendir. Kadın avrattır diyor Efendimiz buyuruyor bak. فَاِذَا خَرَجَتْ اِسْتَشْرَفَهَا الشَّيْطَانِ. Evinden çıktığı zaman peşine bir şeytan takılır hemen. Onu yabancılara, erkeklere süslemek için. Hemen peşine bir erkek şey, şeytan takılıyor kadının. O yüzden kadın avrettir. Kendini ne yapacak? Yabancı gözlerden koruyacak. Bu nazar da acayip bir şey. Nazar da acayip bir şey. Mutlaka sabah, akşam korunma dualarını okuyun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimin çoğu nazardan ölecek diyor ya.
Efendimiz buyuruyor, nazar haktır. Deveyi kadre, insanı kabre sokar diyor. Kadir tencere yani. Deve ölür, artık kesip pişirmek zorunda kalırsın. İnsanı da öldürür nazar. O yüzden sabah akşam mutlaka nazar duaları, nazar ayetleri ne biliyorsak okuyalım. Ayetel Kürsi, nazar ayeti, nazar duaları hepsini Felak, Nas okuyalım inşallah. Kendimize, çoluğumuza, çocuğumuza, hanımımıza hepimiz okuyalım bunları. İnanın bu nazarla adamı devirirler. Dikkatli olmak lazım. Manevi kalkanımızı da almamız lazım. Yine bu